Gün sonundan herkese merhaba. Ben Özlem Karakullukçu. Saatler on sekiz otuzu gösterene dek birlikte olacağız. Günü performansını değerlendireceğiz. Yurt dışından gelen veriler aynı zamanda bu akşam Amerika Merkez Başkanı Sayın Jerome Powell'ın konuşmalarında neler bekleniyor? Hepsini konuklarımıza soracağız. O yüzden bakalım kimler bizimle bugün. Hemen e, gün sonunda şöyle kripto paralara uzanalım. Kripto para uzmanı Devrim Danyalsa bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Devrim Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, geçtiğimiz hafta bayağı yoğundu. Gene bir yoğun haftaya girmiş bulunmaktayız.
Evet, evet, evet öyle görünüyor. Bir tempo var ee, kripto dünyasında. Bitcoin elli bin dolara gözünü dikmiş gibi. Şimdi bir tane haber var. Çin Merkez Bankası Shenzhen Şubesi on bir kripto şirketinde temizlik planlıyor diye. Ne demek sizce yasal olmayan on bir kripto para şirketi konusunda kapsamlı temizlik derken amaç nedir burada?
Yavaş yavaş regülasyonların e, ayak seslerinin daha hızlıca e, gelmeye başladığını görüyoruz.
Sesi geliyor.
Hatta bugün e, dünyanın en büyük borsası e, C E O'su e, televizyon yayınında e, artık bizim de regüle olabilmemiz için bir merkez belirlememiz gerekiyor dedi. Bunların hepsi birbirleriyle bağlantılı.
Hı hı.
E, zira e, merkeziyetsizlik güzel bir şey ama sonuçta e, bir şekilde de ya denetlenmelisiniz ya e, belli kurallara, vergilere tabi olacaksınız. Bunun için de bir vergi yapısı e, olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun e, temellerinin e, atılmaya çalışıldığını görüyoruz. Burada da e, geçtiğimiz hafta e, bununla ilgili biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri bir altyapı tasarısı planlıyordu.
Hı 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 hı.
Senato'dan geçmişti. E, ama orada bir e, komisyon, broker e, mantığı e, soru işaretleri doğurmuştu. Çok geniş bir e, kapsamı olduğu için daraltılması ile ilgili Temsilciler Meclisi'ne e, aktarıldı konu ama Temsilciler Meclisi de şu anda e, tatilde olduğu için sonbahar civarında e, konu daha da netleşecek.
Hı hı.
E, demin sorduğun soruya da bunu birleştirirsek eğer Çin yavaş yavaş e, kendi içinde temizliği yapmaya çalışsa da e, çoğu şeyi Amerika Birleşik Devletleri'ne e, kaptırmaya başlıyor gibi.
Hı hı.
Ticarette olduğu gibi teknoloji alanında da burada bir e, süreç yaşanıyor. Aynı zamanda Tüm halihazırda kullanmakta olduğumuz bu altyapı ürünlerinin, dijital ürünlerin, e, üretim merkezlerinin e, Çin'den e, Amerika'ya kayma ihtimalleri de var. Burada çip üreticileri ya da e, C P U ya da Yonga olarak nitelendirebileceğimiz e, üretim tesislerinin ya da altyapılarının Amerika'ya kayma ihtimali de güçleniyor. E, burada Çin birazcık şapkayı ya da külahını önüne alıp düşünür mü? E, Amerika'ya e, bu süreçlerin içerisinde Amerika bunları elinde tutabilmek için ne tip düzenlemeler yapar? Birazcık e, bu hafta e, onları göreceğiz ya da önümüzdeki dönemlerde diyelim.
Evet. E, peki bu Ethereum'un biraz e, geçmeden önce ben kriptoda e, elli bin dolar e, kritik dikkat edilmesi gereken nokta e, diye yorumlar görüyorum analistlerin yapmış olduğu yorumlarda. Siz özellikle şu anki seviyeyi nasıl buluyorsunuz? Alım için fırsat mıdır yoksa biraz daha beklemek mi lazım? Hacimsel tarafta özellikle destekleyici bir yükseliş var mı sizce Bitcoin'de?
Burada e, elle tutulur e, verilere bakarsak e, bir hash rate e, azalması mevcuttu. E, geçtiğimiz e, Haziran'dan bu yana yüzde ellilik, yüzde elli yedi civarında bir artma yaşandı. Bu da bize e, iki bin yirminin e, ortalarındaki e, süreçlere götürmeye başladı. Bunun anlamı madencilerin satış baskısını azaltacağı e, anlamına geliyor. Yani birazcık daha e, bunda bir e, yükselme görülebilir. E, aynı şekilde Ethereum tarafına da e, baktığımızda orada da e, London Fork'u ile hayatımıza giren e, bu e, coinleri, e, Ethereum'un e, yakılma e, şeyi süreci e, hızla devam ediyor. Şu anda e, elli yedi bin Ethereum e, geçtiğimiz haftadan, yani ilk açıldığından bu yana yakılmış durumda. Ederi de yüz seksen milyon e, dolar civarında. E, o da deflasyonist olarak Ethereum'un fiyatını arttırıyor. Bir de e, genelde e, baktığımızda büyük firmalar, e, özellikle perakende firmaları ya da büyük yazılım firmaları e, Ethereum'la ilgili bazı e, altyapı e, açıklamalarını yaptılar. Onun üzerinde işlem yapacaklarına dair. Bu da biraz, birazcık fiyatın e, oynamasında e, yukarıya doğru belki rol alacaktır. E, gene sosyal medya e, tarafında entegrasyonla ilgili Lightning e, adını vermiş olduğumuz hızlı ödemelerle ilgili e, belirli e, hem Bitcoin hem de Ethereum tarafında gene artı sayılabilecek e, işbirlikleri, entegrasyonlar doğmaya başlıyor. E, gene e, sosyal medya tarafında müzik şirketleriyle ilgili e, özel tabana, geniş tabana yayılacak ortaklıklar e, kurulmaya devam ediyor. Bu da e, son derece e, ayakları yere basan ve ileride çok artılarını göreceğimiz e, projeler olarak karşımıza çıkıyor.
Ethereum'a şöyle bir değinecek olursak üç bin üç yüz dolarlı seviyeler e, biraz daha ön plana çıktı. E, bugün de mesela ayrışma biraz daha pozitif gibi görünüyor. Ethereum'un hikayesini ve fiyatlamaları e, nereden alıyor? Yine Bitcoin'le paralel de gitse e, ayrışmalar sizce daha belirgin hal alabilir mi Ethereum eşiğinde?
Alabilir diye düşünüyor çoğu analistlerde.
Hı hı.
Neden diyecekse olursanız çünkü Ethereum'un işlevselliği artmaya başlıyor. Çok farklı fazla yerlerde kullanılmaya başlıyor. Bu açıdan da e, sadece parasal ya da finansal değerinin haricinde bir e, işlevsellik kazandığında tabana yayılmasıyla da ilgili e, ciddi bir artış var. Bunu da nereden anlıyoruz? E, Ethereum'un üzerinde yapılan işlemlere baktığımız andan itibaren e, özellikle bu gas fee adını vermiş olduğumuz masraflar e, bize e, N F T e, piyasasının çok canlı olduğunu, e, yani Bitcoin'in dominansıyla birlikte artan tüm altcoin'lerin Ethereum tarafında da e, N F T pazarında çok ciddi bir e, hareketlenme e, olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ve bu e, çok büyük çizgi film stüdyoları e, gene bu işin içine girmeye başladılar. Ben hep böyle sektörden e, örnekler vermeye çalışıyorum ki e, bizi izleyenler de e, bu neden ayakları nereye basarak e, hareket ediyor diye e, düşündüklerinde buralara e, otursunlar. E, Özellikle e, gene futboldan sonra N B A takımlarının fan token çıkartarak gene bu sürecin içerisinde yer almaya başladığını görüyoruz. Bütün bunların hepsi tabii ki o finansal bazda sadece rakamların oluşturduğu bir finansal ekonomi düzenden bizi dışarıda çok farklı akıllı sözleşmelere ya da bu süreçte işleyecek diğer algoritmalara götürüyor. Bu da Ethereum ve benzer akıllı sözleşmeleri işleten farklı çözümlere dönülmesini gündeme getiriyor.
Hı hı.
Baktığımızda da piyasa ona göre büyük ihtimalle yavaş yavaş Bitcoin dominansını bu şekilde kırmaya başlayacak diye düşünüyoruz.
E, şöyle biraz altcoin'lerden bahsedecek olursak Devrim Bey, sizce e, birçok e, altcoin'in de ayrışması söz konusuydu. Son zamanlarda özellikle ilgi nereye doğru değişti? Altcoin, özellikle Bitcoin yatırımcılarının çoğu altcoin'lerdeki performansı daha çok dikkat eder noktada.
Eskiden on bin diyorduk, şimdi yirmi bine yaklaşmaya başlayan bir altcoin şey oldu.
Hı hı.
Herkesin şeyi, ilgisi farklı dağılıyor.
Hı hı.
Tabii bu piyasayı da genişletiyor. Genişletirken de herkesin ilgisinin dağılmasını e, sağlıyor. E, ama e, genelde baktığımızda da hep e, ilk e, yüz içerisinde e, işlevsel coinlerin gene e, harekette olduğunu görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
E, bütün bunlar da neden kaynaklanıyor? Demin de belirttiğimiz gibi hem e, bunu e, halk yay-, halka yayılmaya başladıkça insanlar kullanıyor. Kullandıkça onların ilgisini çeken bu blok zincirler daha fazla işlevsel hale geliyorlar. E, özellikle hani gene örnek vermek gerekirse mesela e, Ethereum'u e, edeceğini e, düşünülen e, Solana e, saniyede bin üç yüz işlem barajına e, ulaştı. E, mesela Cardano e, Eylül ayı içerisinde e, akıllı sözleşmeleri e, gene hayata e, geçirecek ve e, burada bir e, ön e, atama ya da aşama e, yapması bekleniyor. Yani e, Avalanche'ı sayabiliriz. E, eskiden Matic, şu anda Polygon olan e, tüm bu süreçlerin e, hepsinde e, artı değer taşıyacak olan e, yeni bridge teknolojileri, köprü teknolojileri hayatımıza girmeye başlıyor. Ve bu da şu demek, eskiden sadece e, belirli Ethereum ağına sıkışmış olan e, şey yeni yeni e, akacak yollar, e, su yolunu farklı noktalardan bulmaya başlayacak. Bu da e, altcoin'lerin, onların üzerinde çalışacak yapıların hepsinin değerini e, arttıracağını e, ve ilginin e, daha geniş bir tabana yayılacağını bize gösteriyor.
Evet, peki efendim şöyle e, sizce yatırımcılarda e, biraz daha kripto dünyasına dikkat çekecek olursak, yatırımcıların e, bugünkü toplantı varlık alım programlarını kripto dünyasında ne kadarını takip ediyor? Sizce oradaki varlık alım programlarındaki kısıtlama kripto dünyasında bir hacim kaybına e, neden olur mu?
Kısa vadede olabilir ama uzun vadede olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Şu anda yavaş yavaş e, işte bu e, regülasyonlar da e, açıkçası hayatımızda netleştikçe, e, belirginleştikçe bence insanların e, daha kendilerini güvende hissedeceklerini ve e, bu ekosisteme daha fazla bir e, akış olacağını hem ilgi açısından hem de e, ekonomik açıdan e, daha geniş bir e, kitlenin katılımıyla daha e, ciddi anlamda bir artış olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bunun için sanırım e, sonbaharı beklememiz daha şey olacak, daha doğru olacak.
Hı hı.
Kısa dönem içerisinde stabil kaldığında tahmin ediyorum ki trade eden, işte alsat yapan arkadaşların birazcık elleri kaşınıyor. Yani o istedikleri performansları yakalayamayabiliyorlar. Bu süreç içerisinde de ben kendilerine alternatif yeni gelmekte olan N F T piyasasını hep sunuyorum önlerine farklı şey olarak. Orada artacak mı azalacak mıdan daha çok daha fazla insanın e, hitap edeceği, daha fazla insanın algısını ya da ilgisini çekecek şeyler üzerinden e, yeni e, alış satış imkanları doğmaya başlıyor. E, boşta durup canı sıkılan e, trader arkadaşlarımız varsa e, bu tarafa da birazcık göz atmalarında fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Devrim Bey, şöyle kripto dünyasında özellikle e, Amerika'dan beklentiler nedir? E, bir diğer tarafta da kriptonun kendi içinde sistem olarak değişimler. Ethereum bunu öncülük çok ediyordu. İşte çevre sorunları vardı. Bitcoin'in bazı noktaları biraz daha e, eleştiriler e, tarafı açıktı. E, kendi içinde özellikle güncellemeler nasıl? Biraz da o tarafından bakacak olursak Amerika'nın gündeminde ve kendi içinde nasıl değişimler söz konusu?
Ee, öncelikli olarak bütün devletlerin <clears throat> ilk etapta artık yapmaları gereken şey, e, ben bunu yasakladım, artık e, serbest bıraktım, bir daha yasakladım, bir daha serbest bıraktımdan daha çok e, Üzerine basarak söylüyoruz.
Hı hı.
Biraz e, artık e, son kullanıcıya yönelik e, hem de kendilerine artı sağlayacak vergi tarafıyla içerisinde olmak üzere bunları belirli regülatif e, pozisyonlarda e, herkese anlatmaları e, ve demin de belirttiğim gibi bu süreçlerle birlikte e, tedirgin olan, e, bunun herhangi bir e, yasal e, dayanağının olmadığını düşünen herkes de e, bu sistem içerisinde girecektir.
Hı hı.
Ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Çin'in yapacağı buradaki hareketler diğer devletler tarafından da izleniyor. Takdir edersiniz ki e, işte Çin hala belirli düzenlemeler yapacağız diyor. Amerika Birleşik Devletleri bunun e, terminolojisini ve altyapı e, tarafını oturtmaya çalışıyor. Bir de e, bakmayın bu sürecin içerisinde e, bu madenci göçü olarak büyük transferler mevcut e, ülkeler arasında da. Bu yüzden dengeler de orada farklılaşıyor. E, bunca sene içerisinde bir e, Çin egemenliği, yani on iki on üç seneden beri süren Çin egemenliği yavaş yavaş Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmeye başlayınca e, onlar da böyle bir e, farkındalık yaşadılar. Bilmiyorum Çin bundan sonra nasıl bir e, geri adım atar ya da orada e, bu süreçlerde e, bir geri adım atar mı? Öyle diyelim.
Hı hı.
E, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin ekmeğine yağ sürer mi? E, onun haricinde diğer e, işte biliyorsunuz Bitcoin'i e, kabul eden, e, tanıyan e, ülkeler bile mevcut. O yüzden e, herkes e, kendi bakış açısından bu işi yönetiyor. Ama gene Bitcoin'in ilk ve e, blok zinciri hayatımıza geçirme açısından bir artı değer olduğu unutulmamalı. Yani o hiçbir zaman değerini kaybedeceğini düşünmüyorum. Nasıl rezerv para olarak konvansiyonel piyasada fiyat para açısından işte dolar önde, ön plandaysa e, kripto para camiasında, kripto para ekosisteminde de e, Bitcoin e, aynı değeri taşıdığını düşünüyorum. Ardından gelen e, işlevselliğe yönelik platform e, blok zincirleri ya da onların üzerinde çalışan, e, iş yapan tokenlar da kendi kendilerine bu ekosistemde geniş bir e, yer edinmeye çalışıyorlar. E, önümüzdeki e, süreç içerisinde de bu bu şekilde devam edecek. E, çok daha fazla insan içine e, yayılmaya başlayan bir e, kripto dünyası da göreceğiz.
Hı hı. Evet. Evet. Ee, Devrim Bey, çok teşekkür ediyorum ee, değerli katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kripto para uzmanını uğurladıktan sonra Gedik Yatırım